Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Shiba Coin balinası yeniden alım yaptı. Bunun hakkında yorum yapacağız. Ve Shiba Coin'de yükselişler devam edecek mi? Bunun hakkında da bir analiz yapacağız. Hemen videomuza geçelim. Yeni bir Shiba Coin balinası doğdu. Kendisi kırk milyon iki yüz on dokuz bin yüz doksan beş dolarlık bir alım yaptı Shiba Coin'de. Bakın şurada Waltstats'ta göstereceğimiz üzere on yedi saat otuz dört dakika önce bu adam alım yapıyor. Bakın şurada miktarda yazıyor. kırk milyon üç yüz doksan üç bin beş yüz yirmi dört dolarlık bir alım yapıyor. Shiba Coin miktarı da burada yazıyor gördüğünüz üzere. Adam normalde otuz yedi milyon dolarlık alıyor. Normalde de kendisinde biraz daha var bu balinada. Ve şu kadar da gaz ücreti falan ödüyor. doksan altı dolarlık transfer ücreti, gaz ücreti falan olsun. Öyle bir ücretler de ödedikten sonra adamın toplam cüzdanda kırk milyon dolar olduğunu görüyoruz şu anda. Şimdi bu adam on yedi saat önce aldığına göre yaklaşık kaç mum önce, dört saatlik mumda bakıyorsak bir dört mum önceye bakacak olsak şu seviyelerde adam aldı. dört bin iki yüzlü seviyelerden adam Shiba Coin satın aldı kırk milyon dolarlık ve kendisi hodl ediyor diye düşünüyorum şu anda. Adam Shiba Coin'i güzel bir yerden toplamış gibi gözüküyor şu anda dört bin iki yüzlü seviyelerden, çünkü dört bin yedi yüze kadar çıkabildik. Şimdi Shiba Coin'de son durum olarak yükselişler devam edebilir mi? Bunun hakkında konuşmadan önce şimdi şu an altcoin'lere bakacak olursak hepsi şu anda bakalım yüzde beşlik, yüzde dörtlük, yüzde yedilik bir yükseliş yaparken Shiba Coin yüzde on iki yükselerek altcoin'lerde bir baba olduğunu açıkladı bizlere. Bakın gördüğünüz üzere hepsi yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi iken Shiba Coin yüzde on iki yükseliyor. Şimdi Shiba Coin burada bize ne anlatmak istiyor biliyor musunuz? Bitcoin yeşil durduğu sürece benim potansiyelim diğer altcoin'lerden daha fazla demek istiyor. Çünkü diğerleri yüzde dört beş artarken Shiba Coin durmadan yüzde on iki yükselmiş durumunda. Bitcoin böyle yeşil kalmaya devam ederse ve Bitcoin dominansta kırmızılık devam ederse, zaten Bitcoin dominans bugün çok büyük çakılmalar söz konusu. yüzde ikiye yakın bir düşüklük oldu ve Bitcoin'den çıkan paranın birazı Shiba Coin'e kaydı diyebiliriz. Çünkü yüzde on ikilik bir yükseliş devam ediyor. Şimdi Shiba Coin'de yükselişin kalıcı olması için beş binin üstüne kırılmamız gerekiyor. Bakın şöyle bir mum bekliyoruz Shiba Coin'de. Bu mum gelirse eğer beş binin üzerinde mesela şöyle bir mum attı diyelim Shiba Coin. Yükselişler beş bin üç yüz beş bin beş yüz bölgelerine kadar devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü buradaki direncimiz apaçık belli. Hem psikolojik direnç hem de bu direncin kanıtını göstereyim sizlere. Shiba Coin bakın şurada bir düşüklük yaparken dört bin yedi yüze dört bin altı yüze kadar düşüyor. Sonra Shiba Coin beş bine kadar çıktıktan sonra bakın burada bir red diyor ve dört bin iki yüze kadar geriliyor. Şimdi dört bin iki yüzden desteğimizi aldık şu anda. Buralarda üç, dört saatlik falan kaldıktan sonra yaklaşık yani on iki saat falan kalmışız burada üç mum dersek. Sonra buradan bir yükseliş yapıyoruz. Şimdi Shiba Coin beş binden red yeme olasılığı var. Ama beş binin üstüne kırılırsa mesela böyle bir mum geldi gösterdiğimiz üzere. beş binin üstüne mum gelirse çok güzel olur. Yani Shiba Coin orada dayanabileceğini düşünüyorum.
O yüzden beş bin seviyesinin kırılması gerçekten önemli olaylardan biri. Bunu da grafikten takip edeceğiz, kırılacak mı kırılmayacak mı diye. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Bu videoda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi biraz Bitcoin'e bakalım. Çünkü Shiba Coin Bitcoin'le yan yana gidiyorlar. Çünkü Bitcoin kendisi yeşil yaktığı sürece Shiba Coin yeşil yaktığını ispatladı. O yüzden dolayı Bitcoin'deki yükselişler devam edecek mi ona bakalım. Şimdi Bitcoin son olarak şu desteğinden indikten sonra güç toplamışa benziyor. Önümüzdeki direnç elli sekiz bin dolarla elli sekiz bin beş yüz arasında. Buradaki direnç kırılımı sonrasında mesela Shiba, pardon Bitcoin buradan destek aldıktan sonra bu düşen trendine kadar gidiyor altmış bir bin yüz dolar. Yani Bitcoin'de de takip edeceğim seviyeler elli sekiz bin üç yüz dolar civarı. Ora kırılım olursa eğer dört saatlik mum üstüne kapatabilirse Bitcoin, oradan alım gücü devam etmeye devam ederse buradaki önemli dirençlerimizden biri de burada altmış bin yedi yüz dolar. Yani elli sekiz bin üç yüz dolarla altmış bin yedi yüz dolara dikkat edeceğiz şimdilik. Yani Bitcoin'de Shiba Coin'de ilerlemeler geldikçe ben analizi de yenileyeceğim. Hiç merak etmeyin. Geri Shiba Coin'e devam edecek olursak biraz indikatörler kısmını inceleyelim. Çünkü R S I seviyemiz kaçta? Stokastik R S I kaçta? Onlara bakacak olursak niye açılmadı burası? Heh, açıldı. İşlem hacmi, stokastik R S I, bir de Bollinger Bandlarına bakalım. Şimdi hacmimiz biraz şu seviyelere çıkmayı başardı. Şimdi hacim şu seviyelerde ilerleyip duruyordu. Hala yüksek hacimlerde miyiz? Hayır. Çünkü ben şunu göstermek istiyorum. Shiba Coin pump yaptığı sıralarda mesela üç binden dokuz bine çıktığı sıralarda hacim mumlarını görüyorsunuz, şu seviyelere kadar çıkmış. Hacim mumlar buraya çıkarken şimdiki hacmimize bakacak olursak bu seviyelerde gördüğünüz üzere. Yani pump için yeterli bir seviye değil ama belki de Shiba Coin dirençlerini kıra kıra belki de ilerleyecek diye düşünüyorum. Yani Bitcoin'e bağlı diyebiliriz aslında. Bitcoin'deki dirençlerimizi bahsettik. Direnç kırılımı gelirse tabi altcoin'ler için de iyi olabilir. Ama Bitcoin dominansının yükselmemesi şartıyla bazen Bitcoin sert ataklar yaparsa dominans artabilir. O yüzden dolayı ben öyle düşünüyorum. Şimdi hacminde böyle bir düşüklükler devam ediyor. Hacminde yükseliş devam ederse, yani şu eski pump'ındaki gibi eski hareketler gelebilir. Şöyle hacmini kapatalım. Şimdi Bollinger bandından da orta bandı kırmak üzereyiz. Mesela şurada orta bandı kırdığımızda Shiba Coin'de burada orta bandın altına dört saatlik mum kapatıyoruz ve sert düşüşler geliyor. Yani orta band kırıldığında biz beş bin üç yüz seviyelerindeymişiz. beş bin üç yüzden dört bin iki yüze kadar geriledik. Şimdi orta bandın üstüne kırılmasıyla birlikte Bollinger bandında hedef beş bin iki yüz gözüküyor ama Bollinger bandını dinlemiyor pek Shiba Coin. Biz direncimize bakalım. Yani şuradaki kapanışı beklemek makul olan diye düşünüyorum. Biraz da stokastik R S I'ye bakacak olursak kendisi şurada dip gerçekleştirmiş ve buradan kendisini yükseltiyor. Bakalım en tepeye kadar çıktığında hangi noktada olacak ona da bakacağız. Bir de şu haberimizi göstermek istiyorum.
Bakın şuradan açayım. Coinbase'de alım satım stratejilerini göstereceğim sizlere. Şimdi Shiba Coin alım olarak yüzde altmış yedi oranında alınıyor. yüzde otuz iki oranında satılıyor Shiba Coin Coinbase borsasında. Şimdi Coinbase borsasında eskiden mesela şu seviyelere indiğimizde alım güçleri yüzde elli beşe kadar düştüydü. Bugün çok büyük bir yükseliş yaparak yüzde elli beşten yüzde altmış yediye kadar yükseldi. Yani Coinbase'deki Shiba Coin ticareti yapan yüz kişiden altmış yedisi alırken otuz ikisi satıyor şu anda Coinbase'de. Şuradan bakın hacmi falan da gözüküyor da biz CoinMarketCap'ten hacmine bakabiliriz. Coinbase'den bakmaya gerek yok. Şimdi Shiba Coin'in hacminde yüzde doksan birlik bir yükseliş oldu. Dün iki milyar dolarda olan hacim dört nokta iki milyara kadar çıktı. Bu da güzel olaylardan biri. Hacim inşallah böyle şekilde ilerler de Bitcoin dominansta da düşüklükler devam etmez. Bu arada video sırasında da pump geliyor. dört bin sekiz yüz seksene kadar çıktı. yüzde on dörtlük yükselişimiz oldu. Umarım böyle devam eder de Shiba Coin'den yana bizim de yüzümüz güler diye düşünüyorum. Yani bol kazançlar diliyorum sizlere de. Şu anda piyasa değerinde de yüzde sekizlik yükseliş oldu. Piyasa değeri de yirmi üç milyar dolarlardan yirmi sekiz milyar dolarlara kadar çıkabildi Shiba Coin. Yani gerçekten Shiba Coin piyasa değeri hacmi olarak bugün çok güzel ilerliyor. İnşallah da nazar değmez. Şöyle CoinMarketCap'ten inceleyecek olursak şimdi hacmimiz ne kadar yükseliyor bir kıyaslama yapacak olursak şimdi Doge'de yüzde iki, yüzde dört yükselirken yüzde iki, yüzde üç diye ilerliyor mesela Cardano, Ripple'da ama Shiba Coin'de daha fazla. Mesela şuralarda hep yüzde bir, ikilik piyasa değerleri yükselirken şöyle sayfaya yenilersek Shiba Coin açılmadı çünkü. Şuradaki Shiba Coin niye gözükmüyor onu anlamadım da. He, Shiba Coin geldi şu anda. Bakın yüzde altılık yükseliş var şu anda. Mesela Doge yüzde iki yükseliyor. Polkadot yüzde beş, Ripple yüzde iki gözüküyor şu anda. Shiba Coin'de yüzde onluk yükseliş. Bu arada video sırasında çok iyi ilerlemeye devam ediyor. Umarım böyle devam eder. Şu anda benim isteğim arkadaşlar Shiba Coin'de beş binin üstüne kırılması ve Bitcoin dominansın yükselmemesi. Çünkü Bitcoin dominans çakılmaya devam ediyor ve Shiba Coin'deki hacmi de arttırabilir. Çünkü altcoin'ler şu an yeşermeye başladılar ve Bitcoin sabit kalırsa ve dominans düşerse altcoin'ler için çok iyi olabilir. Çünkü Shiba Coin şu anda gördüğünüz kadarıyla yüzde on dörtlük yükseliş yapan coin yok. Sadece Shiba Coin yüzde on dört yükseliyor. Bu güzel olaylardan birisi. Şimdi biraz teknikler kısmına bakacak olursak indikatörler bizim için ne diyorlar? dokuz sat sekiz nötr yedi al sinyali var. Bu, bu arada günlükmüş, dört saatliği açalım. Çünkü dört saatlikte al sinyalleri başladı. Şimdi Shiba Coin'de bu yükseliş devam ederse günlükte de al sinyalleri oluşacak. O yüzden güzel olaylardan birisi. Şimdi al sinyalleri R S I elli üç seviyesinde, R S I nötr seviyelerinde. Stokastik R S I de tam ortada. Mesela bunlar sıfır ile yüz arasında değiştikleri için bunlar şu anda nötr seyrediyorlar. Tam orta seviyelerdeler. elli seviyesindeler. Bu arada Momentum ve M A C D de al sinyali vermeye başladı. Çünkü bunlar sat veriyordu. Shiba Coin'deki küçük yükselişler sonrasında al vermeye başladılar. Bu indikatörler de gerçekten önemli diye düşünüyorum. Hareketli ortalamalarda yavaş yavaş al sinyali vermeye başlamış. Bu sat sinyali Shiba Coin iyice devam edebilirse beş bin üstüne kırılmasıyla birlikte buradaki hareketli ortalamalarda al sinyaline dönecek diye düşünüyorum.
Mesela şu örneği de vermek istiyorum. Şu anda Ethereum'daki yükselişler de önemli. Çünkü Shiba Coin'de bildiğiniz üzere şöyle Shiba Coin'in CoinMarketCap sayfasını açacak olursak burada sözleşmeler kısmında Ethereum yazıyor. Yani Shiba Coin E R C yirmi kodlu bir coin olduğu için Ethereum'daki yükselişlerden de etkileniyor olabilir. Bu arada Ethereum'da dört bin iki yüz yirmi dokuz dolara kadar yükseldi. Ethereum'da da yükselişler devam ederse güzel olabilir. Çünkü Shiba Coin'i etkileyecek. Büyük ihtimal Ethereum balinaları Ethereum'un rallisi geldikten sonra Shiba Coin'e de rally yaptırabilirler. Çünkü Ethereum balinalar bildiğiniz üzere en çok tuttuğu coinler Shiba Coin olduğunu biliyoruz zaten. Şuradan M A C D'ye de bakacak olursak en son. Şimdi M A C D'de al sinyalleri geldi. İlk kez al sinyali geldi M A C D'de. Bu seviyede al sinyali vermesi gerçekten güzel bir olay. Çünkü M A C D sıfırın altında al sinyali verdiği için güzel olaylardan birisi. Sıfırın altında ne kadar aşağıda olursa o kadar yüksek alım güçleri gelir. Çünkü şuradan örnek verecek olursak Shiba Coin bu seviyeye düştüklerinde, yani beş Kasım tarihinde düştüğünde M A C D sıfırın altından al sinyali verdiğinde güçlü al sinyaller geliyor gördüğünüz üzere. Shiba Coin'in de sıfırın altında al sinyali vermesi güzel bir olay. Çünkü buraya kadar aşağıya inmemiş ama yine de buraya kadar inmesi güzel bir olay diye düşünüyorum. Shiba Coin umarım ki böyle devam eder. Çünkü Shiba Coin güzel bir al sinyali üretti M A C D tarafından. M A C D de genelde yanılmıyor. Çünkü M A C D güzel indikatörlerden bir tanesi. Yani çoğu yatırımcı bu indikatörü kullandığı için ben güveniyorum M A C D'ye. Ve M A C D'yi de anlatıyorum videoda gördüğünüzde. Zaten video sırasında da zaten videoyu açtığımda dört bin yedi yüzdeydi. dört bin dokuz yüz altmışa kadar çıktı. Gayet güzel ilerledi. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.